Adamın biri evinin çatısına arılar yuva yaptı diye gamlana dursun, eşi ona teselli verdi. Arılarla alıp veremediğin ne? Yapma, zavallıları kovanlarından dağıtıp da perişan etme. Neyse, Arif adam işine gitti. Arılar kadını sokmaya başladı. Kocası dükkandan evine geldi, akılsız karısını o halde görünce epey üzüldü. Kadın kapıya, dama, mahalleye koşarak feryat ediyordu. Eşi ona şöyle seslendi. Aman be hanım, el aleme karşı surat asma. Çünkü bunları öldürmemi sen istemedin. Kötülere nasıl iyilik edilsin? Zira onlara tahammül gösterirsen habire azarlar. Halkı incitme fikrini aklına koyan kişinin boynunu hemen keskin kılıçla vur. Köpek kim ki önüne sofra kurulsun? Sen emret ona kemik atsınlar. Çifteli hayvana ağır yük gerek diyen bilge ne güzel söylemiş. Bekçi insaflı olursa hırsızlardan dolayı kimse uyuyamaz. Savaş meydanında bir mızrak kamışı yüz bin şeker kamışından daha yararlıdır. Herkese iyilik etmek doğru değildir. Bazısına mal vermek gerek, bazısının da kulağını bükmek. Kediyi okşarsan güvercini kapar. Kurdu semirtirsen Yusuf'u paralar. Temeli sağlam olmayan binayı yükseltme sakın. Hata edip de yükseltmişsen şayet ondan kork. Hayatını çöllerde geçiren Behram, yağız bir at tarafından yere düşürülünce bakın ne demiş. En iyisi sürüden başka bir hayvan almalı. Ama öyle bir hayvan olmalı ki sorun çıkardığında idaresi kolay olsun. Oğlum, Dicle'nin bendini suyu azken yap. Sel suları yükselince bunun faydası olmaz çünkü. Hain kurdu kemende düşürdüğün anda öldür. Yoksa koyunu gözden çıkar. İblis kesin kes secde etmedi, etmeyecek de. Mayası bozuk olandan iyilik beklenir mi hiç? Kötü düşünceliye fırsat verme. İyisi mi düşman kuyuda, dev şişede kalsın.
Başı taşının altındayken ve onu ezme fırsatı yakalamışken bu yılanı değnekle öldürmeli deme sakın. Emrindekilere kötülük eden kalem sahibinin elini kılıçla kesmek gerekir. Haksız yasalar çıkaran bir idareci seni cehennemlik eder. Memlekete yalnız bu müdebbir yaraşır deyip onu tedbirli biri sayma. Aslında o müdbirin biridir. Yalnız kutlu kişi Sadi'nin sözünü tutar. Çünkü ona uymak, ülkeyi ferahlatmak, tedbir ve düşünceyi artırmak demektir.